YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hızlı bir pancar turşusu yapıyoruz. Kış ayları için harika oluyor. Hızlıca tarife geçiyorum. Öncesinde pancarlarımı yıkamıştım. Dilediğiniz kadar pancar kullanabilirsiniz. Ben irili ufaklı sekiz adet pancar kullanıyorum. Daha öncesinde pancarlarımı yıkayıp temizledim. Şu baş kısımları. Bir tanesini de sizinle temizleyelim. Şu şekilde baş kısımlarını alıyorum. Daha sonra bir bıçak yardımıyla ya da soyacak yardımıyla kabuklarını soyuyorum. Bu aşamada mutlaka eldiven takmanızı öneririm. Elleri çok fazla boyuyor. Dilerseniz bir bıçakla ya da böyle bir kesme aletiyle, aparatıyla kesebilirsiniz. Daha şekilli oluyor. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Şöyle ben küpler halinde kesmek istiyorum. Bu şekilde. Tüm pancarları doğradım. Pancarları geniş bir tencereye alalım. Çok sulu bir turşu yapmıyoruz. E, taneli bir turşu yapıyoruz. E, yayvan bir tencere kullanırsanız su ayarını daha iyi yapabilirsiniz. Pancarların üstüne gelecek kadar su ilave ediyorum. Bu kadar su ilavesi yeterli. Şöyle pancarların üstüne geçmesin. Ocağa alıyorum. Hafif yumuşayıncaya kadar beş on dakika kaynatıyorum. Üzerinde biriken köpükleri şöyle kaşıkla alıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra pancarları beş dakika haşladım. Yaklaşık iki iki buçuk kilo pancarım vardı. Ona göre de tuzunu ekliyorum. Her bir kilo için bir buçuk yemek kaşığı kadar ama damak zevkinize göre tuzu ayarlayabilirsiniz. iki yemek kaşığı kattıktan sonra bir tuz miktarına bakın. Eğer e, size uygunsa daha eklemeyebilirsiniz. Şöyle üç yemek kaşığı iri tuz ekliyorum. İnce tuz eklemiyorum. Erimesini istemiyorum.
Tat dengesini sağlamak için iki yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Yarım çay bardağı limon. Sadece sirkeyle de yapabilirsiniz ama e, limon renginin daha güzel olmasını sağlıyor. Yarım su bardağı üzüm sirkesi kullanıyorum. Ev yapımı üzüm sirkesi kullanıyorum. E, marketten de satın alabilirsiniz. Elma da kullanabilirsiniz. dokuz on adet de sarımsak kullanıyorum. Ocağa alıyorum. Tuz eriyene kadar bir dakika kadar kaynatıyorum. bir dakika kadar kaynattım. Şöyle iki üç yemek kaşığı göz kararı zeytinyağı ekliyorum. Dilerseniz büyük kavanozlara koyabilirsiniz ya da böyle küçük kavanozlara ekleyebilirsiniz. Sıcak sıcak ekleyip vakumlayabilirsiniz kapaklarını. Şöyle soğumasına izin vermeden dolduruyorum. Vakumlamak isterseniz sıcak sıcak kavanozu doldurduktan sonra sıfır kullanılmamış bir kapak kullanmanız gerekiyor. Şöyle iki geri, bir ileri. İyice sıkın. Bu şekilde. Turşumuzu dilerseniz hemen tüketebilirsiniz. Dilerseniz de birkaç gün müsaade edin. Ee, eklediğimiz malzemeler iyice birbirine geçsin. Bu şekilde lezzeti daha da katlanıyor. Şöyle renginin güzelliği. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Tüm aşamaları birlikte yaptık. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına sorularınızı bekliyorum. Gördüğüm an size dönüş sağlıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, bir sonraki videomdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.